Ya şu kimseye yazma ya. Zahit dayı.
Ya çok sinirlendim Ede ya.
Siktir et. Ofis merdiven dört kişi. Ofis merdiven dört kişi.
Park merdiveni üç kişi, turret de var orada.
Tank iki kişi. Ofis iki kişi.
Ofis iki.
Tank bir kişi.
Ofis sensör dayı, ofis sensör.
beş.
Dayı ben tanktan tutuyorum sensörü.
O merdiveni tutsana. üç.
Ofis merdiven üç kişi. Biri öldü. İki kişi. Bir kişi var şu an. Anam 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 kurşun yağmuruna tuttular. Ofis merdiven bir kişi gördüm.
Headshot verdi birisine.
Tank bir kişi. Ofis merdiven bir kişi. Ofis iki kişi merdiven. Bir kişi. İki oldu. Tank bir, ofis iki. Sensör göstermiyor. Ofis bir, tank bir. Tank girdi.
Tamam.
Tank iki kişi girdi dayı.
Bas bas bas. Basma. Geri oyna. Geri oyna.
Geri oyna, ben birisini öldürdüm zaten, geri oyna.
Tamam. Tamam. Tank girerse söyleyin.
Tank bir. Girmedi. Tap kesiyor.
Ofis merdiven var mı?
Ofis merdiven görmüyorum buradan. Bir kişi var.
Var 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 var.
Tut. Te, girme. Ha, helal. Sol merdivene tutun kanka.
Ofis merdiven bir. O da geçti.
Abi dört kişi öldürdüm ya.
Helal.
Helal.
Çeviremez yani. Bundan sonra da hayatta çeviremez.
Güzel oyundu.
<laughs> Çıldırıyorlardır ya.
<laughs> Bu round güzeldi bak. <laughs> Baby Flux falan beş üç.
Dayı bak, aşırı tepki gösteriyorum ama yani başka yolu yok bunun.
Ya abi Baby Flux'ın beş üç oynadığını ne zaman gördün yani? Tabii iyi oyuncular yani, bunu şey yapmıyorum ben de.
Bak, tek vücut halinde oynamamız lazım. Tek vücut halinde oynadığımızda böyle oluyor işte.
Abi bir takım zaten dö- biz hatırlıyor musun hani Cemil çok oynadığımız zaman oluyordu ya Eli Pro.
Evet.
Eli Pro'yu.
Ee, şey, şeytan üçgeni yapıyor.
üç tane turret hiç kimse giremiyordu anasını satayım. İşte bu taktiği çok güzel oluyordu ya.
Şeytan üçgeni iyi oluyordu. Tank temiz dayı. Bence kampa girdiler yine. He, yukarıdalar.
Bir kill alıp yatıyorlar bak. <laughs> O, o Airlines olmasaydı sekiz olmuştu, ne güzel.
Temiz. Tank da temiz. Yukarıdalar.
Sensör tutar mısın? Sağ merdiveni. Ofis merdivenini. Temiz mi?
Temiz temiz. Nereden girdiler lan onlar?
Aa gel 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 Zahit.
Şöyle.
Arkanda. Süper.
Gelek aldım.
Canaz, dozun canaz düştü.
Aa burada burada atlamış. Onu da aldım.
Canaz gir gir gir.
Soldan geliyor bir flax.
Yat yat dayı yat.
Baby Flex. Oo dayı onları hiç görmedim ben.
Çok kişi geldiler bir anda ya.
Orada Furkan gitti. Bari bir kişi daha alabilseydim ya. İki tane aldım da. Flex'i öldürdüm dayı. Ben Flex deyince bir an şaşırdım.
O peak'teki o iş karıştırdı ya.
Bu oyunu verdik ya.
Hep bak bundan bahsediyorum. İmkanı yok bunlara karşı öbür türlü almamız.
Lan!
Hı. Mustafa şimdi dördünü de alıymış.
Telekil açması lazım.
Wins. Round start.
Tankta kimse yok.
Şu sağ merdiveni sensör tutsanıza. Sağ merdiveni.
Tuttum. Aa biri bir yerden sıktı. Ah bana geldi.
Soldan sık, sağa tutsana. Sağda birini gördüm.
Aa temiz.
Tut dayı. Tut. Az önce orada biri vardı.
Geldi sağa geldi.
Bas. Sağdakine bas. Bas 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 bas. Bas dayı. Tamam.
Geldim dayı, arkandayım.
Kaç.
Dondu bilgisayarım dondu.
Kaç.
Thank you.
Sen canını sıkma, ben senden birlikte geliyorum dayı, onda sıkıntı yok. Bilgisayar donuyor bir ara.
Tamam.
Böyle birden şey yapınca.
Yat yat yat. Hasan gel. Gitme Hasancığım.
Tamam tamam dur. Tamam hiç kimse ölmedi bizden lan. Baby Flux iki headshot. Baby Flux öldü. Asist aldım. Süper.
Nereden öldü lan bu? Avenger.
Oğlum A P'si sıfırdı zaten.
Ofis destek. Tamam.
Ofis.
Tamam aldım.
Son burada, son burada herhalde.
Nice.
Tamam.
Lan ona da o da bana des şey verdi be, yardım verdi.
Süper.
Hepiniz oraya attınız. Sağda turret kalmadı. Neyse.
<laughs> Ben her zaman oraya atıyorum.
Ofis bir.
Girme girme girme. Hasan.
Avengers üç headshot.
Girmedim ki. Ofis içeri girdi.
Avengers üç headshot.
Oy çok güzel vurdu.
Evet tabii canım.
Nice shot. Thank you.
<laughs>
Yukarıdalar.
Onu şekilde mi vereceğiz? Onlara götürürüm iki nachher. <laughs> beş altı. <laughs>
Geldiler şeyden.
Follow me.
İkisi de şeyde.
Daimler gitti yine amına kodumun çocuğu ya.
Hepsi de parkta.
Hold your positions.
Yat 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 dayı.
Ha, bir kişi mi kaldılar?
<laughs>
Güzel oyundu.